Merhabalar, ben Can Eldeniz. Sizlere siperlik maske yapımını göstereceğim. Bunun için malzemelerimiz bir adet 20 cm genişliğinde neopren conta, bir adet asetat kağıdı, şu şekilde yüzlü olarak satılıyor bunlar. Bir adet 7 mm genişliğinde 1 numaralı siyah bebek lastiği. Bir de zımba kullanacağız. Bunun için öncelikle asetat kağıdımızı alıyoruz. Orta noktasını belirlemek için uzun kenarını ikiye katlıyoruz. Şu şekilde uzun kenarını belirledik. Diğer tarafını da aynı şekilde yapıyoruz. Orta noktasını belirledik asetat kağıdımızın. Sonra neopren contamızı bir adet uzun 36 cm uzunluğunda kesiyoruz. Bir adet 28 cm uzunluğunda kesiyoruz. Bir adet 13 cm uzunluğunda kesiyoruz. Şimdi öncelikle en uzun contamızın şu yapışkan tarafını çıkartıyoruz. Her iki ucundan da eşit kalacak şekilde orta noktasını belirlediğimiz asetat kağıdımızın üzerine bunu yapıştırıyoruz. Tam üst noktasına gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Şu şekilde yapıştırdık. Sonra yapıştırdığımız tarafı ters çeviriyoruz. Yapıştırdığımız taraf bize doğru bakacak şekilde alt tarafına, yapıştırdığımız tarafın tersine en küçük olan contamızın yine bant kısmını söküyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ortalı gelecek şekilde. Sonrasında orta boy contamızı uç kısımlarından bir parça, yani 2-3 cm uzunluğunda kesiyoruz. Bunu üst taraftaki uzun kenarına yapıştırdığımız contamızın yapışkan tarafı bize bakacak şekilde ve yapışkan tarafları üst üste gelecek şekilde ucuca getiriyoruz. Birleştiriyoruz.
Diğer tarafını da aynı şekilde bu tarafı ucuca gelecek şekilde yapışkanlar üst üste geliyor. Birleştiriyoruz. Lastiğimizi alıyoruz. Dış tarafına lastiğimizin uzunluğu kafanın büyüklüğüne göre değişebilir. Kendinize göre bunu yapabilirsiniz. Şu şekilde dış tarafa gelecek şekilde tutuyoruz. Zımbayla lastiğin ve contanın ikisinin üzerinden buraya bir adet güçlü bir şekilde zımba basıyoruz. Sonrasında sıkı ve sağlam tutsun diye bir üstten bir tane alttan zımba yapıyoruz. İç taraf kopmasın diye bir tane de iç taraftan zımbamızı yapıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım. Görüldüğü üzere maskemiz hazır. Bu şekilde yüzü, gözleri, ağzı koruyor maskemiz. Sağlıklı günler dilerim.